Böyle bir yerde mola verdik. Didim'e gidiyoruz. Tavşanburnu.
Söyleme Allah aşkına söyleme. Ne olursun söyleme ya.
Ay bu çocuk beni niye böyle yapıyor?
Söyleme ne olursun söyleme.
Allah aşkına. Ya ay sigara yakacak. Şey video mu çekiyorsun?
Buraya yerleştik. Bizim çadır. Bunlar da bizimkiler. Aylin.
Doğrusu herhalde.
Aylin. Bu Aylin. <laughs> Evet.
Anası.
Annesi ne yapıyormuş?
Annesi yumurta yapıyor.
Oo, yumurta yapıyor. Tamam.
Ben de yapacağım.
Sen ne yapacaksın? Kuş, neydi? Kuş diyorum artık. Tavşan burnu. <laughs> Kuş burnu diyecektim. Tavşan burnuna geldik biz. Arkadaşlar böyle. Çadır kamp alanı burası. Tavşan burnu. Çam ağaçlarının olduğu yer. Çok güzel bir yer. Esiyor bir de bulunduğumuz yer. Pörül pörül esiyor. Az sonra denize gideceğiz. Şimdi yeni geldik. Düzen kurmadık daha tam olarak. Biraz bir şeyler yiyelim dedik.
Burada şimdi bu ne kadar tatlı olur biliyor musun?
Evet, çok lezzetli olur. Burada ne yersen lezzetli olur.
Evet, burada da çok tatlı olacak şimdi.
Havası güzel.
Allah'tan esiyor yani. Öyle bunaltıcı bir sıcak yok.
Evet.
Yoksa durulmaz.
Durulmaz tabii canım.
5 yumurta iyi mi?
İyi, yeterli.
Teyze beni çek beni.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, soyuyoruz. Görüyorsunuz.
Bir tane daha. Peyniri durulamaya, yıkamaya gerek var mı? Yok yok. Gerek yok ya.
Zaten suyun içinde.
Hmm. Aysel.
Çok yaşa çocuğum.
İyi.
Sağlıklı yaşa.
İki şeker.
Büyük şekerler de onu gösterecek.
Ha. Tamam, 1,5 olur. Küçüğü yok mu Öykü'nün ya?
Ağzımla yalayıp bir şey ettiğim var şurada. <laughs> Kırdığım.
Küçüğü yok mu Öykü'nün?
Şöyle var.
Öykü nasıl?
Hepsini açtı ya.
Aç bir şey olmaz yiyeceğiz.
<laughs>
Hı.
Bakayım. Ay o da düştü.
<laughs> Kolay gelsin İlknur'cum.
Anne nereye?
Bulaşıkhane böyle temiz. Çok güzel. Gitti mi köpek? Burası esintili, bayağı bir esintili. Aylıkçı kalanlar bayağı çok galiba burada.
Çıkacaktır.
Akşam yemeğimiz makarna, yoğurt.
Salçalı.
Salçalı makarna.
Ay ben kaşıklayacağım.
Niye kaşıkımız yok?
Var bir tane.
Yanında, senin yanında.